Ama adamın.
Bizde var.
Salak oraya niye gidiyorsunuz? Ne güzel Ali biz yerimizi tutturmuştuk. Fıstık gibi loot veriyordu her seferinde.
Adamlar aldı orayı.
Niye aldın? Aşağı tarafınız boş mu burası? Ben buraya atladım da.
Kanka valla ben adamlara bakmadım. Bilmiyorum geldiler mi gelmediler mi.
Arkamızdalar Serhat bizim mekanda.
Tamam.
Aha yanımda adam. Aha yanımda adam.
Taktağım bile yok.
Bekle silah buldum geliyorum.
İki kişi var burada. İki kişi var burada.
Bekle ortak. Bomba bombam var. Geleyim mi?
İki baygın var burada. İki baygın var burada.
İkinciye baymıyorsak daha bay.
Ya önüm beyler. Gördüm adamları.
Marked a location.
Nerede?
Koşuyorlar içerledim yeri.
Gitti.
Bunun takım arkadaşlarını aldım kanka ben seni öldürdüğünü. Uzi var burada, isteyen var mı?
Serhat. Gel. O güzel oynayacak adamlara.
Geldim geldim geldim.
Bomba attım bekle ortak.
Bir tane yedi o.
Öldürün şunu.
Baygın baygın. İkinci baygın.
Gel bir daha geldi kanka. Üstümüze bir daha geldi. Helal.
Buraya gelmiş, buraya gelmiş.
Gördüm önümüzdeki mavi evdeler.
Gel. Dünya.
Bitti.
Gelin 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 gelin.
Gir gir Serhat bizimle oyna, Serhat bizimle oyna.
Arkanızdayım.
Direkt adamlara.
Kanka yan binamız, yan binamız, yan binamız.
Bekle kanka dur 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 yan bina var aynen.
Baba şuradan biraz lootlanın, lootlanın yani.
Kanka almamız lazım çünkü benim silahım yok.
Watch out!
A K var burada, A K mermisi.
Dikey bıraktım buraya. Almak isteyen olursa.
Alırım.
İki tane bıraktım hatta.
Birini ben alayım o zaman. Ben alayım o zaman.
Kavga etmeyin diye.
Açılı var da bende. Dikey daha iyi.
Aa.
Oha. Oha oha.
Ali gel.
Ee. Saklan saklan. Helal helal. Bekle can basacağım geldim.
Umut arkamızda olması lazım onda. Çek onu Umut'u.
Nerede adam? İki mi baydın?
Bir.
Daha üç var ortak, bunlar üç kişiler. Nerede baygın, bitti mi?
Bunlar kaçtı herhalde.
Yok kaçmadılar, kaçmadılar. O en uzak taraftakiler kaldı zaten.
Gördüm.
Koru beni geçeyim.
Üst kat. Bir üst kat.
Evet. Gitti. Altı.
İki.
on dört. Bak bak bak.
Nerede?
Sola doğru geçti.
Marked a location.
Şuradan gitti kanka, Rozhok'a doğru. Vallahi. Ali gel gel, arabamız var Ali. Ali gel.
Hey yanımdalar.
Aha.
Ali'nin yanında, Ali'nin yanında gel. Yanında gel.
Lan o atıyor gibi. Beyler Tokyo'ya çıkmadı ki. Yanıma gelin.
Niye nerede? Bekle ben şimdi bu. Neredeler? Neredeler?
Kanka Toki şey e, school'un arka tarafı.
Watch out!
School'un arka tarafı.
Watch out!
Tamam araba var.
Geldim geldim.
Aa, araba araba.
Motor geldi. Helal.
O iki çok.
Ben güzel vurdum. Hele mavi binadan tutuyorlar.
Canıma.
Ali sana sıkana headshot, headshot iki tane body attım.
Kanka Allah aşkına motorlu yaptığın spreyi kim aldı ya?
Ben de süper attım ortak sprey. Sprey atmak süper ortak ben.
Abi arabaya sıkıyor ya. Meğer arabaya sıkıyor.
Ben şu motorluyu lootlarsam süper olur.
Kanka bakmıyor. Arabayı çek. Serhat da fırlattı. Bir tıklanmam. Oldum acayip şekilde.
Ben getiremiyorum bundan.
Üç tane vurdum.
Kanka adam baya, benim de üstüm baya dolu.
Şuradan yatarak olur mu acaba?
Gelirseniz getirebilirim biraz.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Yunus getirebiliyor musun bana?
Adamda var iki yüz tane kadar var ortak.
Getiririm kanka.
Watch out!
Şurada.
Bomba bomba geldi.
Ben attım ben attım siz. Burada bakacağım diye. Bana sıktı.
Size.
Hele.
Ali mermileri tam alamadım kanka.
Tamam.
Aa bele bele. Buradaki adamlar
Marked a location.
Baydım baydım maviyi baydım.
maviye mi var?
Aracı getiriyorum.
Tamam biz de sprey şey, gidek işte.
Gidin.
Bayılttım onu, canım çok az.
Çek önümü, çek, çek önüme arabayı. Ne yapayım?
Baydım baydım.
Serhat gel.
Geliyorum kanka da canım çok az. Şu tepede tepede şey buggy geçti onlar ne?
Gel, gel, gel. Ali şeyleri yap, çek kanka.
Ali bekle ortak Ali.
Leşlerini çek, leşlerini çek.
Nasıl çekeyim aga binanın içindeler.
Sen neredesin?
Geliyoruz, geliyoruz.
Arkasına geçersen
Kanka sis atın, sis atın.
Tamam hadi. Adam şeye geçmiş kula.
Tamam Umut da geçti, Umut da geçti,
Gel Ali benimle oyna.
Başladım başla.
Umut da geçti. Ben de geçiyorum arkanızdan.
Başla ben de geçtim.
İkinci katı al direkt, ikinci katı al direkt.
Bitirdim bir.
Helal. Arkadaşı geliyor. Hüseyin bakalım.
Gel gel. Önüm.
Düz git. Adam var çünkü az daha biri birini vuruyor. Bak dedim.
Aa sağ taraf.
Bekle bekle.
Sol taraf var. Kanka keşke burada durmasaydık ya.
Adamları göremiyorum. Dur burada, dur burada. Hayır hayır dur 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 burası iyi. Aha adamları gördüm. Yediler. Helal sana.
Gelin gelin başlayalım oraya.
Sudan mı?
Hayır hayır sudan değil.
Tamam. Haydi.
Bin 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 açıklasın bak koydular görmesin seni.
Gel gel Serhat Serhat.
Kanka adamlar buraya bakıyor, buraya bakıyor.
Tutuyorum.
Aa köprünün diğer tarafına bakıyorlar. Bayağı yedirdim, bayağı yedirdim, bayağı yedirdim.
Çok yedi benden. üç tane yedi. üç tane yedi.
Yok yok kitim de yok benim.
Gel kanka. Gel Ali. Ali gel.
Kanka doksan sekiz çıktı bana. On çıkacağım da bana.
Canı bir çatıdakini. Baydım, çatı baygın.
Oy- Oyna Ali bu ev oyna.
Marked a location.
Gel gel arkadaş da burada.
Aynen ses aldım. Ali geçmiş oraya geçmiş. Temiz.
Acilen çıkmamız lazım ama.
Burada karşı, karşı ev oynayın. Karşı evi direkt bitirelim.
Nereye? Kit falan dönelim.
Beni takip edin, beni takip edin.
Kit falan dönüyorum ben. Bekleyin. Onlar kaçmamışsa ben bir şey bilmiyorum.
Ali alana geçmemiz lazım.
Aa gördüm beyler adamı. İkinci kattakini.
Yanıyor yanıyor adam. Helal sana.
Tamam. Haydi bak.
Hiç drop almadık ya.
Aa bu.
Aha araba.
Araba araba önümüzde. Adamlar buralarda.
Temiz.
Ya beynini sikeyim, böyle bir duruş mu var ya?
Helal lan size.
Kanka direkt adamlara üzerinden geçtim yani.
Beyler drop geldi drop Allah için drop'u alalım gelin.
Beyler drop geldi drop drop alalım.
Alalım gelin. Motor motor.
Berat senin kaç kilin var kanka?
Bende dört var kanka.
Oy nasıl sprey attım.
Uy Umut nasıl çaldın ya?
Kanka çalma değil vallahi ya.
Allah için bak videonun bir kısmı. Umut adam bilmiyorum ki. Aynen aynen aynen. Tavayı çek.
Yazık kafana. Yazık kafana.
Helal abi.
Oha beyaz melek.
Ulan bu beyaz melek.
Aynen motorla öldürdüm.
Emin.